Evet arkadaşlar, diyor kendi içerisinde eş bölümlendirilmiş bir cetvelin bazı birimleri gösterilmiştir. Buna göre M değerinin değerini soruyor. M'in değerini soruyor. Şimdi burada ben şu mesafeye A dersem arkadaşlar ne olacak burası? 7 bölü 4 eksi x ifadesi A'ya eşit olmalı. Peki arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Burası 2A kadar değil mi? Bu durumda diyorum ki x kare eksi 7 bölü 4 de 2A olmalı. A'yı götürüp burada yerine yazalım. Ne diyoruz? X kare eksi 7 bölü 4 eşittir. Şurayı düzenleyelim. 2 çarpı 7 bölü 4 eksi x olmalı. Yani x kare eksi 7 bölü 4 eşittir 14 bölü 4 eksi 2x olacak. Tüm ifadelerimizi aynı yere toplayacak olursak x kare artı 2x eksi 21 bölü 4 eşittir 0 olmalı. Payda eşitleyelim hepsinde. Burada ne olacak? 4x kare artı 8x eksi 21 eşittir 0 gelecek arkadaşlar. Burayı çarpanlarına ayırıyorum. 2x eksi 2x eksi 7'ye 3 dersek sağlıyor ifademizi. Ama eksi 7 değil artı 7 diyelim. Buraya eksi 3 diyelim. Bu durumda 8x'i sağlayacaktır. Demek ki bu ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali 2x artı 7 çarpı 2x eksi 3'müş. 0'a eşitse x'in bir değeri eksi 7 bölü 2 olmalı. X'in bir değeri 3 bölü 2 olmalı. Şimdi arkadaşlar burada götürüp x yerine yazdığımızda a değerini bulacağız. Bakalım a değerini ne olarak elde edeceğiz? 7 bölü 4 eksi 7 bölü 2 eksi 7 bölü 2'den artı 7 bölü 2 olacak. X eksi 7 bölü 2 için. Şöyle şurayı ayıralım. X değerimiz 3 bölü 2 için 7 bölü 4 eksi 3 bölü 2 olacak arkadaşlar. Burayı düzenlediğimizde dikkat ederseniz 21 bölü 4 oluyor. Buraya bakıyorum arkadaşlar ne gelecek? 7 bölü 4 eksi 6 bölü 4'ten 1 bölü 4 geliyor. Tabii ki 3 bölü 2'yi seçmeliyim. Çünkü zaten bizim x dediğimiz ifade buradaki ifadeydi. Burayı sağlayan değer a değerimizin daha küçük bir değer, 7 bölü 4'ten daha küçük bir değer olması gerekiyor. Bu durumda bizim seçeceğimiz x değeri kesinlikle 3 bölü 2. Şimdi gelelim m değerini bulmaya. M değerini bulurken arkadaşlar diyorum ki x kareden sonra 1, 2, 3, 4. 4 tane a birim ilerleyerek x kare artı m'e ulaşılmış. Bu durumda x kareden gidecek 4a'nın değeri m olacak. Ben a'nın değerini artık biliyordum. X yerine 3 bölü 2 vermiştim. Son durumda burası 1 bölü 4 olmuştu. Götürüp yerine yazıyorum. 4 çarpı 1 bölü 4 eşittir m'den. M değerimiz 1 olacak arkadaşlar.